Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, videomun başında da gösterdiğim gibi bugün küpe çiçeğimizin bakım günü. Bugün küpe çiçeğimizin çoğaltma günü. Eylül ayındayız. Bu ayda şimdi tam zamanı. Ee, ilkbaharda ve sonbaharda ekilen, çoğaltılan küpe çiçekleri daha verimli oluyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istedim. Bugün çoğaltımını yapacağız ve e, çiçeğimizin tutmayan, tuttuğu zaman kuru, kuruyan ya da kurumayıp hiç çiçek açmayan küpe çiçekleriniz var ise e, sizden ricam, tavsiyem videomu sonuna kadar izlemeniz sevgili arkadaşlar. Bu arada beni nereden izliyorsunuz, hangi şehirden, hangi ülkeden yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Haydi geçelim videomuza. Öncelikle şöyle büyük e, saksı küpe çiçeklerimden kırmızı açan küpe çiçeğimi e, böyle yanıma alaraktan videoma başlamak istedim arkadaşlar. E, küpe çiçeklerimizin yazın mutlaka ya da sonbaharda e, mutlaka eğer dallarında hiçbir şekilde yaprak kalmadıysa budama işlemini yapalım. Sonrasında çiçeğimize e, vitaminler verelim. Öncelikle çoğaltımına geçelim arkadaşlar. Hemen çoğaltımımızı yapalım. Evet. Şimdi çiçeğimizi gördünüz. Çiçeğim öncelikle balkonda duruyor. E, açık balkonum. E, yaz kış orada duruyor. Fakat küpe çiçekleri güneşi sever. Ama çok aşırı güneşte kaldığı zaman kuruma olabiliyor arkadaşlar. Bunun için e, dengelemek gerekiyor. Birazcık e, güneş, daha fazla gölge bir yerde durması şart. Şimdi çiçeğimizin öncelikle ne yapacağız? Hmm, filizlerinden alalım. Önce çoğaltımını yapacağız. Sonra vitaminini vereceğiz arkadaşlar. Şöyle dallarında görüyorsunuz filizlerini. Çoğaltımını bunlardan yapıyoruz. Çiçeğimizin hiçbir şekilde suda bekletip köklendirmeye gerek yok. Hemen şurada çok güzel bir filiz gördüm. Bu filizi kopartıyoruz. Evet. Bakın. İçerisinde e, kökünde toprak yok. Dalından kopardık. Ne yapacağız? Bunu hiçbir şekilde suda bekletmeyeceğiz. Hemen e, bir tane daha almak istiyorum. Bir filiz daha. Şöyle saksımızın üstüne koyalım. Şöyle güzel bir filiz daha alalım arkadaşlar. Onu da ekelim. Neden bu ayda ekelim dedim? Çünkü Ee, ilkbahar ve sonbaharda ekilen küpe çiçekleri daha güzel tutuyor. Ee, yaza daha e, verimli giriyor arkadaşlar. Kış boyunca da sağlıklı oluyor. Hemen şuradan bir tane daha kopartalım. Evet. Hemen iki dakika çoğaltımını yapalım arkadaşlar. Sonra sizlere bir vitaminden bahsedeceğim. Saksım hazır. Toprağım hazır. Yani daha önce hazırladığım bir e, toprakta arkadaşlar. Sadece birazcık kabartacağım. E, toprağımızın verimli olması gerekiyor. Verimli topraktan kastım e, doğal gübreli toprak. Bununla ektiğiniz tüm çiçekleriniz tutar arkadaşlar. Şöyle de olabilir. Normal çiçek e, toprağına çiçeğinizi ekebilirsiniz. Daha sonradan üzerine de tekrardan e, gübre verebilirsiniz arkadaşlar. Hemen kopardığımız filizlerimizin ucundan bir şöyle birkaç yaprağını alalım. Şöyle kökünü çıplak bırakalım. Küçük bir delik açıyoruz. İçerisine ekiyoruz. İki tane ekelim arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Evet. Yapmamız gereken bu. Üzerine can suyunu mutlaka verelim çiçeğimize ektiğimiz zaman. Çiçeğimizi balkonumuzda e, tutabiliriz. Açık balkonumuzda olabilir, kapalı balkonumuzda olabilir. Yeter ki ışık alsın, güneş alsın sevgili arkadaşlar. Şimdi çoğaltma işlemimiz bu. Buradaki e, amaç neydi? Sizlere neyi, tabii ki de çiçek ekmeyi çoğaltmayı göstermedim. Buradaki e, amacım sizlere çiçeğin hiçbir şekilde köklendirme yapmadan bu şekilde küpe çiçeklerinizi çoğaltabilirsiniz. Ve ayrıca gübreli toprak ile ekerseniz e, daha verimli bir küpe çiçeği alabilirsiniz. Çiçeğimiz inşallah e, biraz da güneşin de etkisiyle gayet güzel coşacak, büyüyecek, serpilecek. Şimdi vitaminimize geçelim dedik. Hemen vitaminimize geçelim. Yine diğer büyük e, çiçeğimizi aldık. Küpe çiçeğimizin vitamine ihtiyacı var. Ne kadar güzel filizler de verse, ne kadar güzel tomurcuklar da açsa e, bunun kökünün vitamine ihtiyacı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kök kısmı e, daha dallı ve yapraklı, bol yavrulu olması gerekiyor. Ve tekrardan o çıkardığı filizlerle beraber üzerlerinde yeni yeni tomurcuklar olması gerekiyor. Bunun için ne yapmalıyız? Yani çiçeğimizin daha sağlıklı, daha verimli ve bol tomurcuklu çiçek açması için sizlere bugün farklı bir vitaminden bahsedeceğim arkadaşlar.
Çok basit gibi duruyor ama e, bence deneyin. Bunlar gördüğünüz gibi fındık. Ceviz de olabilir, fındık da olabilir. Fındık ya da ceviz kabuklarını, bugün fındık kabuğunu kaynatıp suyunu vereceğiz. E, ceviz kabuğu da aynı işlemi görüyor. Fındık kabuklarını kırdıktan sonra çöpe atmıyoruz. Bunları fokur fokur kaynatıyoruz arkadaşlar. Kaynattığımız fındık kabuğunun suyu böyle e, açık kahverengi bir su olacak arkadaşlar. Bu suyun içerisine e, hiçbir şey koymayacağız. Soğuduktan sonra e, küpe çiçeklerimize verelim. Bunu tüm çiçeklerimize verebiliriz. Evet, soğuk olsun. Soğuduktan sonra verin arkadaşlar. Evet, bir saksıya bu kadar ölçüde yeterlidir. Fındık kabuklarını kaynatıyoruz. Suyunu soğuduktan sonra küpe çiçeklerimize veriyoruz. Hatta yeni ektiğimiz küpe çiçeğimize de dökelim arkadaşlar. Ama can suyunu mutlaka verelim. Evet. Bu şekilde yapın. Etkisini göreceksiniz. Aynı doğal gübre kadar etkili, e, çiçeğin kökünü besleyecek ve çiçeğinizin kurumamasını sağlayacak. Yani çiçeğiniz, e, çünkü yorumlarda görüyorum ektiğimiz zaman kuruyor. Bunun için e, ne yapmalıyım diye soran sevgili arkadaşlarım. Çiçeğimizi bu şekilde ekeceğiz. Üzerine de e, kaynattığımız fındık kabuklarının suyunu dökeceğiz. Sonrasında harika, bol bol çiçek açan ve hiçbir zaman kurumayan küpe çiçeklerimiz olacak. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara buyurun.